Bu arada Artı Gerçek muhabiri arkadaşımız Seda Taşkın Maraş Elbistan'da ve bize orada gördüklerini, izlenimlerini aktaracak. Seda, senleyiz, buyur lütfen.
İyi yayınlar. Evet, Artı Gerçek ve Artı TV olarak bugün Maraş'ın Elbistan ilçesine geldik. Biliyorsunuz ikinci depremin merkez üssü buradaydı. İlk depremde birkaç bina hasar almasına rağmen ikinci depremde neredeyse Elbistan'da onlarca ev tamamen bir enkaza dönüştü. Şu an arkamda gördüğünüz bina Hilal Apartmanı Battal Gazi Mahallesi'nde bulunuyor. Yine bu binanın içerisinde çok fazla insanın olduğunu da çevredeki yakınlarından bilgisini aldık. Burada gönüllüler var. Arama kurtarma ekipleri, profesyonel bir ekip hala buraya ulaşmış değil. Ancak gönüllülerden oluşan ekiplerinde arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bu bilgiyi verelim. Elbistan'da özellikle ikinci depremin ardından büyük bir hasar yaşandı. Dün akşam Elbistan Devlet Hastanesi önündeydik. Hastane önünde de büyük bir yoğunluğun yaşadığını, hastanenin kimi noktalarda da yetersiz kaldığı bilgisini aldık. Yine dediğimiz gibi bu bulunduğumuz bina Hilal Apartmanı Battal Gazi Mahallesi'nde bulunuyor. Arama kurtarmaları gönüllülerin çalışmasıyla devam ederken hemen arka tarafında da aslında yakınlarını bekleyen insanları da ekranlara getirip onlara sormak istiyoruz. Öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor ama hala yeterli bir aslında ekibin olmadığı bilgisi de paylaşılıyor. Neler söylemek istersiniz?
Elbistan'da şu ana ne kadar adam gelse yeterli bir şey diyen söz konusu değil. Çünkü battı Elbistan. Yani dünya buraya gelse her binaya birer tane koysalar zor yani, anlatılmaz yaşanır dedikleri bu olay olsa gerek. Elbistan yeniden kurulması lazım. Burada hiçbir yıkık görünmüyor. Çarşının içine girin o zaman yıkığı daha. Ben 30 seneden beri burada Elbistan'ın içindeyim. Çarşıları bilemiyorum. Hepsinin altında da adamlar var. Allah yardımcımız olsun. Çok zor yani bir şey diyemiyorum. İnsanların ses geliyor, yardım edemiyorum. Yardım da yani dünya buraya gelse gene diyorum yani yetersiz ne demek değil de dünya buraya gelse şu anda yapacak bir şey yok gibi görüyorum. Çünkü Elbistan batmış, yeniden kurulması lazım. Eski ve bu 2000'den sonraki binalar çatlak, bizim binada içinde ama 2000'den öncesi yapılan binalar, ben de bir sıvacı ustası olarak 2000'den öncesi hepsi çökmüş.
Ne diyeyim yani, diyeceğim bu kadar. Çok kötü durumu.
Çok geçmiş olsun. Arama kurtarma ekiplerinden gönüllü arkadaşlarımız da var. Sizler neler söylemek istersiniz? Tosya Belediyesi'nden geldiniz. Yeterli olduğunu söyleyebilir misiniz? Daha çok gönüllülere ya da profesyonel bir ekibe ihtiyaç var mı?
Dün zaten bakılmış burası. İtfaiye ekipleri söyledi. Biz zaten bugün geldik. İşte arıyorlar. Nereye gidilecekse oraya çağırıyorlar bizi. Elimizden geldiği sürece yardım etmeye çalışıyoruz işte.
Peki sizin ihtiyaç duyduğunuz malzemeler ya da çağrınız var mı?
Yani ne diyeyim ki? Herkes gelsin yani. Herkes elinden geleni yapsın.
Çünkü bir yandan da yetersiz görünüyor aslında. Hani kentte büyük bir yıkım var ama ekiplerin yetersiz olduğu da çok sık söyleniyor.
Ya ekipten ziyade şimdi ses olan bölgelere yoğunlaşmışlar herkes. Biz de oraya gideceğiz artık.
Kolay gelsin. Size de sormak isteriz. Elbistanlısınız. Burada neler yaşandı? Anlatabilir misiniz?
Yani yıkım oldu. Yani yakıt getirsinler. Millet arabalarında kalıyor. Yani ben pompacıyım. Geceden beri hiç millete veremediğim 300-400 liralık yakıtla milletle dövüştüm. Yazık yani, yakıt getirsinler ya. Yakıt getirsinler, arabalar millet arabalarında ısınıyor ya. Yok ev yok, milletin evi yok ya. Yazık, yakıt getirin buraya ya. Kimse petrol vermiyor ya. Yeter vallahi yeter. Bir de parasıyla veriyoruz yani. Artık olan var olmayan var. Nakit olan var olmayan var. Artık getirsinler. Biraz da beleş dağıtsınlar. Yeter yani. Bu kadar.
Sanırım insanlar araçlarında kalmak durumunda da kaldı. Bu anlamda yakıtın da çok önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz değil mi? Çünkü petrol ofislerinin önünde çok fazla sıra olduğunu da gördük aslında.
Durum böyle. Ne diyeyim abla? Yok bir şey.
Yakıt yok, yakıt.
Yakıt yok, millete verecek yakıt yok yakıt.
Petrollerde yakıt sınırlı zaten yani.
Kuyruk her yerde kuyruk var.
Şu anda bir yani kalacak çadır, ne bileyim bir konteyner şey yok. Herkes arabalarında sabahlıyor. Yani yakıtta ne kadar kullanabilir ki? Petroller de sınırlı, bitmiş her tarafta.
Elbistanlar geceyi nasıl geçiriyor? Biz dün akşam itibariyle geldik ama açıkçası göremedik de. Bir toplanma merkezi var mı? Yiyecek, gıdaya erişimi nasıl yapıyorsunuz?
Herkes kendini atabildiği yere, düz alanlarda, işte arabalarında, ne bileyim olan konteyner varsa soba falan kurmuş. Öyle gidiyor yani. Bir çadır falan, ne bileyim Kızılay'ın falan öyle bir çadırını görmedik daha biz.
Daha yeni yeni ya bak kaç saat oldu deprem oldu, daha yeni yeni şimdi araçlar geliyor. Yardımlar geliyor. Zaten ilk 12 saat hiçbir yere el vurulmadı. Kimse yok yani. Böyle yani.
Teşekkür ederiz. Bir yandan da gördüğünüz gibi enkazın çevresinde yakılan ateşlerle insanlar ısınmaya çalışıyor. Özellikle gece kalacak yeri olmayan insanların sık sık aslında ateş yakarak ısındığı görüntülere de şahitlik ettik. Sanırım yakınınız içerideydi. Sizin de bekleyişiniz devam ediyor. Neler söylemek istersiniz? Kritik eşik 48 saate geçtik.
Kaçtı. Başka yapacak bir şey yok. Geliyor, yardım da geliyor ama yapacak bir şey yok. Ki geliyor, yardımımıza geldi, şey de geldi. Olmuyor. Millet panik oldu. Herkes şey, baş baş oldular yani. Hiç kimse kimse yardım edecek hayrımız kalmadı.
Hilal Apartmanı içerisinde şu an insanların olduğu söyleniyor. Sizin
Bir kocam bir çocuk kızım.
mi?
Benim eşim.
Eşiniz ve çocuğunuz içeride.
Onlar ikisi de onlar. Sonradan gidiyor. İkinci depremde gidiler. Kapısı kilitli kalmış siftahında. Sonra ikinci şeyinde açayım diye girmiş, telefonumu alayım diye girmiş. O arada işte yakalanmış. Nerede yakalanmış bilemiyor.
Peki size bilgi verildi mi? Şu an yardım talebinde bulundunuz mu?
Geldiler, geldiler. Akşam çok çabaladılar, bulamadılar. Gene gelecek şimdi. Geldiler, geliyorlar. Yok, bulamadılar.
Bulamadıktan sonra tekrar geleceklerini söyledi.
Gel, tekrar geliyor, tekrar gelecek, gelecek gene. Gene gelecek diyorlar, bir ulaştıramıyorlar ki. Biliyorum buranın Elbistan'ın da şeyini biliyorsunuz, neden şimdi Elbistanlı mısınız bilmiyorum. Ulaştıramıyorlar. Geliyorlar, geliyor. Öteki buraya yapıyor, öteki öteye gidiyorlar.
Evet, arkamızda gördüğünüz Hilal Apartmanı'nda biraz önce yurttaşın söylediği gibi şu an eşi ve çocuğunu bekliyor. Burada arama çalışmaları devam ediyor. Bir ekibin gece geldiğini ancak iki kişiye ulaşamadıktan sonra tekrar başka bir noktaya gittiğini ve yeniden geleceği bilgisini de yakından aldık. Ekranlara yansıtıyor. Kameraman arkadaşım Kadir Devir şu an arama kurtarma çalışmalarını ekranlara getiriyor. Gönüllülerin hem de buradaki yurttaşların enkaz çalışması yürüttüğünü görüyoruz. Evet, Elbistan'da şu an dediğimiz gibi arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. İlerleyen dakikalarda yeniden sizlere buradan bilgi aktarmaya devam edeceğiz.
Sedat Taşkın, çok çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz. Evet.